Vallahi Haluk Bey'i görür görmez tebrik edeceğim. Çok hoşuma gitti yaptığı.
Ya senin sevgilin niye yapmıyor böyle şeyler? Yani ben seni takip ediyorum. Daha bugüne kadar beraber bir fotoğrafınızı görmedim.
Vallahi bilmiyorum ki. Yasakladı. İzleyelim diyor.
Ne? Yasakladı mı?
Hı.
Çok ilginç.
Birkaç kere sordum ama mantıklı bir cevap alamadım.
Allah Allah. Değişik bir profil senin sevgilin.
Sadece 24 saat duran paylaşımlardan yapıyor. Şöyle profiline kalıcı bir fotoğrafımızı koymuyor.
Demek ki büyüsü bozulsun falan istemiyor.
Evet, o da öyle söyledi. Hayır hayatım, ben büyüymüş, gizemmiş, nazarmış anlamam artık. Ben ilişkimizi herkese ilan etmek istiyorum. Lütfen, fotoğraf paylaşmak istiyorum seninle. Tamam, tamam. Buluşalım, tamam. Yüz yüze konuşalım. Konuşalım ama. Tamam. Hadi bay bay.
Hello. Oh. Wow. Merhaba. Ay, ay renge bak senin saçının ne kadar güzel oluyor.
Ya çok teşekkür ederim.
Aa, vallahi çok güzel. Bir şey söyleyeceğim. Aa, sen burada yeni başlıyor. Yasmin nerede?
Yasemin Hanım ayrıldı, ben yeniyim.
Aa, gerçekten.
Hı hı.
Ay ben çok üzülüyorum. Ama sana hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Çok güzel olmuş. Buraya böyle ofise renk katıyorsun.
Ya çok sağ olun, çok tatlısınız.
Rica ederim. Ben de eskiden bu ofise çok renk katıyordum.
Siz?
<laughs> Oh, my name is Mary. Ben Mary.
Ha, isminizi duymuştum.
Ya.
Evet.
Meri Hanım, hoş geldiniz.
Ah, oh my God, dar gömlek. <gasps> Hala gömlek dar bakıyorum.
Evet, hala çalışıyorum Meri Hanım her gün.
Ah, değil mi? Demir kaldırıp indirip.
Yeah.
<laughs> Gel buraya.
<laughs> All day. <laughs> Hoş geldiniz.
Ay, hoş bulduk. Aa. Bak, benim İsmail uşağım nerede?
İçeride İsmail Bey, buyurun.
Ay bir dakika. Hala öpüyor mu?
Vallahi beni öpmüyor.
İyi yani, yürü.
<laughs> Buyurun, buyurun.
Ya çok tatlı kadınmış. Çok sevdim. Keşke ortaklıkları bozulmasaydı.
Ya Meri Hanım süperdir ama özel hayatında bazı sorunlar yaşadı. Ondan sonra da çekip gitti zaten.
Ya öyle mi?
Ya.
Ya ben çok acıktım, bir şeyler yiyelim.
Ya onlar düğüne gidecekmiş, erken çıktı. Ben hazırlarım sana bir şeyler, merak etme. Ha Gönül arıyor. Efendim Gönül? Ay ne? Tamam canım, tamam sen bir sakin ol. Tamam biz evdeyiz. Evdeyiz biz. Tamam canım hadi gel bekliyoruz. Aha, aha.
Gene ne olmuş?
Ya insanların işine niye karışıyorsun sen?
Ne yapmışım ben ya?
Vallahi gönül evde beklesin, konuşacağız diyor.
Ne hakkında?
Orçun'a yazdırdığın aşk mektubunu Lara'nın annesi bulmuş. Ne demek Haluk? Ya bilmiyor musun bu insanlar bu sınav için ne kadar titizleniyor? Ya aşk meşk eğlence hiçbir şey yok diyorlar. Sen hala burnunu sokuyorsun.
İyi tamam, bir daha sokmam.
Çok geç. Geliyor.
Gel.
Çok sinirliydi.
Çok. Öyle miydi yani? Nasıldı?
Daha fazla.
Oo. Oo.
Hadi bir şeyler atıştır. Karnın açtı senin.
Canım bir şey istemiyor.
Sana bir haber vereyim de kafan dağılsın.
Ne?
Bugün Meri Hanım geldi.
Ha evet. Bugün ofise de uğramış. Niye geldi ki acaba?
Bilmem. Yarın sabah bize kahvaltıya gelecek. Ama bir akşam da şöyle güzel bir yemeğe çıkarmamız lazım. Sen hangi gün uygunsan söyle de ben bir organizasyon yapayım.
Aa, dur bakayım. Bir sekreterime sormam lazım hangi gün uygun. Bak buna illet oluyorum ha. Böyle birine soruyorsun yani. Hadi cumartesi yemeğe çıkalım. O da diyor ya böyle dur bir bakayım programıma cumartesi uygun muyum? Hani ne söylemeye çalışıyor? Hani benim çok randevularım var. Bak ne kadar önemli bir şahsiyetim mi demeye çalışıyor.
Aman Haluk ya.
Ya ama yani bu basit bir şey. Cumartesi yemek yiyelim mi? Evet ya da hayır.
İrem Hanım, halı kuşağım geldi mi?
Yok, henüz gelmedi. Misafir varmış kahvaltıya. Geç gelirim bugün dedi.
Tüh. Ama bu dosyayı çok acil imzalaması gerekiyor İrem Hanım. Yoksa bütün işimiz aksayacak.
İsterseniz ben alayım evine götüreyim, imzalatayım, getireyim.
Ya İrem Hanım harikasın ya. Hadi koş imzalat da işlerimizi yoluna koyalım hadi.
Tamam tamam, merak etmeyin. Hemen çıkıyorum ben.
Süpersin İrem Hanım.
Bay bay.
Hoşça kal.
Ya işte böyle Meltem Hanım, yani rezil olduk millete, rezil.
Ah Emine ya. Sözden ben sana verirdim.
Ay ne bileyim işte, Hüseyin altın aldım deyince inandım ben de ona.
Hay Allah, kötü olmuş. Her şey hazır değil mi içeride?
Hazır hazır.
Tamam, taşıyalım yavaş yavaş, gelmek üzeredir. Hoş geldiniz.
Good morning Uşağım.
Good morning.
Oh my God, ne kadar güzel olmuşsun.
Teşekkür ederim. Sağ olun, siz de öyle.
Ah, it's all right. Okay. <gasps> Haluk!
Wow, çok şey ettin. Ayıp, ayıp, yok ayıp etmedin.
Olur mu?
Yoruldun.
Merhaba, ooo Meryem Hanım.
Uşağım, hello.
<laughs>
Oh my God. Nasılsın?
İyiyim, iyiyim.
Gel öbür tarafta <laughs> Unutmadım, unutmadım.
Evet, evet. Evet, evet.
Çok güzel ev.
Evet, evet. Güzel oldu, evet.
Wow, çok teşekkür ediyorum.
Ha.
Çok şey oldu.
Aa, olur mu öyle şey?
Olur mu?
Buyurun lütfen.
Ya.
Buyurun.
Hadi oturalım hemen, Emine peynirleri de getiriyor.
Oo. Ben nereye oturayım? Where should I sit?
Şöyle, şöyle, şöyle.
Here? Okay.
Buyurun.
Ben hemen geliyorum.
Tamam, tamam. Meryem Hanım, nasılsınız?
Ah, Haluk. I am great. Harikayım uşağım. Sen nasılsın? İyisin.
İyi, iyi, iyi. Ben emekli olmuştum, beni geri aldılar.
Geri aldılar. You're good.
Evet.
You're happy?
Happy, happy, happy.
Yeah, happy?
Evet, evet, happy, happy.
İngilizce nasıl hala?
Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Konuş.
Ha.
Hep onu diyorsun. Ben anlıyorum ama konuşamıyorum.
Gramer zayıf bende.
Bak kaç sene oldu. Benim Türkçe seller sular akıyor.
Sizin ama. Evet, evet, evet.
İkinci balayı yapıyorsunuz. Gitmiş çocuklar.
Yani balayı demeyelim de hani iyi, güzel yani çocuklar tabii büyüdü.
Ah Meltem ah. Emine çok teşekkür ediyorum. Gerçekten bu o kadar güzel. Ben Amerika'da bunları bulamıyorum. Burada burnum sızıyor, ağlıyor.
Sızlıyor.
Burnum sızlıyor. Böyle
Burnumda tütüyor, tütüyor, tütme, tütme, tütme.
tütüyor.
Hay burnum sızlıyor, özlüyorum diye.
Ha o anlam.
Hmm.
Nasıl? Sucuklu yumurta ha?
Aa, Haluk uşağım.
Ha?
Bir dakika. Ben dedim ki ben özellikle sucuklu yumurta istiyorum. Niye? Çünkü biri bana öğretti ki simiti alıyorsun, ondan sonra kesiyorsun. Buna böyle banıyorsun, böyle. Oh! Sonra lap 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 yiyorsun.
Şöyle size doğru bir...
Duyuyorsun değil mi?
Mm.
Duyuyorsun.
Duyuyorum, duyuyorum.
Ya Amerikalara gitti yani bizim yeme şeklimiz.
Mm.
Emine.
Mm.
Hmm.
Ay bu çok istiyor musun? Bu çok güzel.
Hoş geldiniz.
Merhaba Haluk Bey.
Aa, hoş
İçeride.
Merhaba.
geldin.
Hoş bulduk.
Kerem.
Kaynana seviyormuş seni.
Ay Haluk Bey, ben sizden hemen bir imza alıp ofise döneyim. Acil dedi İsmail Bey.
Ya gel otur, önce bir kahvaltı yap sonra gidersin. Hadi otur.
İrem gelsene. Gel hadi otur uşağım.
Otur hadi güzelim hadi.
Siz bir şey demezsin.
Ama İsmail Bey ne diyeceğim?
Sen de ki Haluk Bey zorla kahvaltı yaptırdı de.
Evet, Emine hemen hadi bir servis.
Hadi.
Hemen bir servis.
İsmail gel. İsmail'le ben konuşuyorum. O gel şuraya alayım şunu şuraya koy.
Siz nereden tanıyorsunuz birbirinizi?
Aa biz ofise ben gittim oradan tanışıyoruz.
Doğru.
Ben bunu çok seviyorum.
Evet, evet.
Ay ben de sizi çok sevdim.
Bu Miss Mary, bu şey, sen neydin?
Pesketeryan.
Pesketeryen bu.
Presbyterian.
Pesketeryen değil mi?
Doğru, evet.
İşte ondan.
Pesketeryan.
Aa sen et yemiyor. En güzeli. Ama Haluk sevmez ki. Ona bırak, bu kahvaltıda kuzu yer o.
Evet, evet.
Değil mi?
Nasıl biliyorum?
Hala.
Maalesef.
Aha.
Maalesef hala.
Ah ah. Çok güzel ya. Saçlar falan ofise renk katmış.
Hı.
Ben gittim, o geldi. Ama bu böyle kırmızıların devamı oluyor. Bak hiç kırmızı bırakmıyor. Bir fotoğraf çeksek.
Ay evet, çok güzel olur.
Ben çekeyim yollayayım.
Meltem, çeksene fotoğraf. Bak gel, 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 gel. Kırmızıların tonları. Geliyor mu?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.